Evet arkadaşlar, bugün slime oynayacağım. Kabımız burada. Bakın. Evet, kabımız burada. Hadi. Şimdi oynayalım. Evet, bunu zar zor <laughs> açacağım. Evet. Bakın. İçi böyle. Şimdi çıkaralım. Ve ben bunu böyle baloncuk yapıp patlatacağım. Yani. Arkadaşlar tek elde tuttuğum için çok zorlanıyorum. Ondan dolayı yani biraz, biraz zorlanabilirim. Böyle yıldızlar var. Hadi patlatalım gelelim. Arkadaşlar çok olmadı ama birazcık yapabildim. Böyle. Arkadaşlar çok görünmedi ha. Hadi bir daha yapalım, geliyorum. Bir daha yapıp geliyorum. Hadi. Evet arkadaşlar, yaptım. Hadi patlatalım. Arkadaşlar tek elle yaptığım için söylediğim gibi tek elle yaptım. Yaptığım için yani tuttuğum için telefonla çok zorlanıyorum arkadaşlar. Böyle. Hadi bir daha yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, yine patlatalım hadi. Arkadaşlar çok ses gelmiyor. Niye ya? Bir de tek elli. Şöyle bir yere koyacağım. Nereye koyacağım? Evet arkadaşlar, sesler gelebilir. Çok özür dilerim. Ama ay arkadaşlar ya. Evet, biz devam edelim. Görüyor musunuz? Ay arkadaşlar ya. Bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine patlatacağım.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım, bir daha hadi patlatalım. Bu da son olacak. Bir tane daha yapınca son olacak. <clears throat> Arkadaşlar şimdi bir daha yapıyorum ve bitireceğiz. Evet arkadaşlar bir da Evet arkadaşlar şimdi yine patlatalım ve son veriyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.